Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Buradan başlayalım. 16 ile 8'i sadeleştirebiliriz. Yukarıda 2 kalır. Yine bu üstteki 2 ile alttaki 2 ile sadeleştirebiliriz. Burada sadece 5 kaldı. Yan yana gelen 2 tane eksi artı olur. 5 artı 5 üst taraf 10 oldu. Şu kesrin paydasında eksi 20 bölü eksi 2 var. Eksiler tabii ki gidiyor. 20'yi 2'ye böldüğümde buradan da 10 geliyor. O halde 10 bölü 10 buradan 1 geldi. Eksi eksi 2 artı artı 2 geldi. Bölü eksi 3 eksi 2. 1, 2 daha 3. 3'ler sadeleşti, tabii eksi var. Eksi 1 kaldı. Eksi 2 de var. Sonuç eksi 3. 4 çarpı 2 8 yapar. Bu 8 ile bu 8'i sadeleştirebiliriz. Burada 3 kaldı. Eksi eksi artı 3, 6 daha üst taraf 9. Eksi 27 bölü eksi 3 eksileri götürdük. Buradan sonuç 9. Üstte de 9 vardı. 9'lar sadeleşti ve 1 kaldı. 1'i buraya yazıyorum. Şu iki tane eksi artı oldu. Yanına artı 5. Payda 2 ve eksi 7. 1, 5 daha 6. 6 bölü 2 3. 3 eksi 7 sonuç eksi 4. 4 çarpı 2 8. Üstteki 8 de gidiyor. Burada bir eksi kalıyor. Eksi 5 var. Eksi 5, eksi 6 burası. Payda kısmında 33 bölü eksi 3. Eksi 11. Eksi 11 bölü eksi 11. 1. Eksi eksi artı. Artı 6 bölü eksi 7. Eksi 12. Burası 7 yaptı. 7 bölü eksi 7. Buradan eksi 1 geliyor. Eksi 1, eksi 12. Sonuç eksi 13. Önce eksileri götürelim. Artı oldu. 2 çarpı 7 14. Üstteki 14 de bunlar sadeleşir. Burada 11 kaldı. 11 eksi 3 8. Payda kısmındaki eksiler de gider. 56'yı 7'ye bölersem 8. 8 bölü 8 buradan 1 geliyor. Artı 1 bölü eksi 2 eksi 1. 1 1 daha 2. 2 eksi 2'ye bölersem eksi 1 geldi. Eksi 1 eksi 1 sonuç eksi 2.
100 bölü eksi 20 eksi 5. Eksi 5 artı 6 1. 1 çarpı 100 100. 9 kere 10 90. 100 eksi 90 köşeli parantezin içi 10. Sonra bölme ve çıkarma var. Önce bölme yapacağız. 10 bölü eksi 5 eksi 2 eksi 2 eksi 3 sonuç eksi 5. Eksi 100 bölü eksi 20 artı 5, 5 eksi 6 eksi 1, eksi 1 çarpı 100 eksi 100, 9 kere 10 90, eksi 100 artı 90 eksi 10, eksi 10 bölü eksi 5 artı 2, 2 eksi 5 sonuç eksi 3. 50'yi 25'e böldüğümüzde burada 2 kalıyor. Bir de 0 var. O halde 50 bölü 25 20. Burada eksi var. Eksi 20. 6 ekleyelim. Eksi 14. 10 ile çarpalım. Eksi 140. 12 çarpı 10 120. Eksi 140 artı 120 eksi 20. Eksi 20 bölü eksi 5 artı 4 17 daha sonuç 21. 1000'i eksi 200'e bölüyoruz. 2 0 attım, 2 0 attım. 10 bölü 2 kaldı. 5 tabi eksi 5. Eksi 5 eksi 6 eksi 11. Eksi 11 eksi 11 bölüyoruz. 1. O halde burada 150 kaldı. 150 çarpı 1 150. 7 çarpı 20 140. 140 artı 150 290 bölü eksi 10 eksi 29. Eksi 29'u eksi 1'e bölersek şurası komple 29. 29'dan 1 çıkartırsak sonuç 28.